Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın sosyal medyada anketi yapılmış, başka ünlülerle yapılan ankette gördüğünüz gibi yine Özge Yağız birinci olmuş arkadaşlar. Bundan önceki videolarımda da paylaşmıştım. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşkına inanan fanları onu her zaman anket sorularda birinci yapıyorlar arkadaşlar. Bana yorumlarda bunun bir yalan olduğunu ve Özge Yağız'ın birinci olmadığına inanmıyorlar arkadaşlar. Fakat bunu ben değil, Özge Yağız'ın fanları yapıyor ve gördüğünüz gibi her zaman da birinci olmuş. Bundan önceki videolarımda da Özge Yağız birinci olmuştu arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.